Şu an yapılan bütün inşaatların en kötüsü 1 milyondan başlıyor abi.
Anam kiraya mı versin, çocuğuna mı versin, evine mi harcasın, elektriğini mi harcasın, yani ne yapsın vatandaş?
Ortalama?
Şu an daire fiyatları 2 artı 1'ler 700'den başlıyor, 3 artı 1'ler 1, 1,5 yerine göre gidiyor.
Eski kiracılar ucuz oturuyor. Çıkaramıyoruz da. Yeniler pahalı.
Bugün emekçinin emeği eridi. Yani piyasada her şeye %300 zam geldi.
Hayat şartları zaten çok yüksektir. Yani asgari ücretle çalışan bir insan bile yani çok gayet evini kiralar, ailesini geçindirir. Yani herhangi bir problem yaşamaz çok fazla.
Geçti. Ama Allah'ın izniyle bu 7-8 aylık süreçte ben düzeleceğini tahmin ediyorum.
Ki kiralar, ev fiyatları yani vatandaşın boyunu aştı mı?
Abi vatandaşın boyunu tabii ki aştı. Yani 4250 lira asgari ücret verip de 2,5 milyar kira alıp bu vatandaş nasıl şey yapacak, yemek yiyecek, evine erzak alacak, elektriğini ödeyecek, suyunu ödeyecek. İster istemez şu an her vatandaşımızın da ikişer tane çocuğu var. O çocukların masrafı, yani ev kiraları gerçekten çok yüksek.
Konut fiyatları nasıl abi?
Abi konut fiyatları zaten 500-600 lira en kötü yani konut fiyatları. Şu an yani kimse ne alabiliyor, ne kiraya oturabiliyor. Bu insanlar yani dışarıda mı kalacak?
Yani bir emekli, bir asgari ücret çalışan memur ev alabilir mi şu an?
Şu an hiçbir şekilde alamaz abi. Biz kendimiz inşaat sektöründe uğraşıyoruz. Şöyle diyebilirim size. Şu an yapılan bütün inşaatların en kötüsü 1 milyondan başlıyor abi.
Kaç metrekare?
Abi kaç metrekare? Yani 2+1 diyeyim ben sana.
100 metre.
Yani aynen öyle. Aşağı yukarı 100-120 metrekare evlerden bahsediyoruz.
Yani şu an metrekare maliyeti 10 bin lira falan mı?
Aynen öyle abi. Şu an aynı şekilde dükkanlar da öyle.
Abi nasıl yaşayacağız? <laughs>
Abi nasıl yaşayacağız? Ölmeye yani bir köşede oturup ölmeyi bekleyeceğiz abi. Yani bu
Peki siz sektörün içindesiniz. Niye fiyatlar yükseldi?
abi fiyatlar niye yükseldi? Yani dolar yükseliyor, yükseltiyorlar, indiriyor, inmiyorlar. Adam ülkemizde üretilen şeyleri dolar fiyatından bize satmaya çalışıyorlar. Bu sebepten dolayı yani buna bir dur demeler lazım bence.
Fırsatçılar mı?
Çok fırsatçı var abi.
Peki devlet niye müdahale etmiyor?
Abi devlet kendi sıcak koltuğundan inip de bizle nasıl şey yapsın? Yani ilgilensin.
Kendi rahatına mı bakıyor?
Aynen öyle abi. Akşam mesai bitimine bakıyor abi.
Milletin alacak durumu bilen yok.
Yani şu an ne kadar konutlar?
Konut yetmiyor ki. En az bir sürü var, Suriyelileri getirdiler.
Tabii millete konut mu yeter? Millet kiralık ev bulamıyor.
Kiralar ne kadar abi?
Kiralar çok yüksek.
Peki emekli, asgari ücretli kirasını ödeyebilir mi şu anki şartlarda?
Ya zor, zor, zor. Çok zor. Çok zor. Emekli perişan. Adam 3 lira maaş alıyor. Anam kiraya mı versin, çocuğuna mı versin, evine mi harcasın, elektriğini mi harcasın ya ne yapsın vatandaş?
Peki kiralar niye arttı abi?
Ya kiralar niye artacak bu işte zamlardan dolayı? Konut yok. Bir sürü Suriyeli getirdiler. Afganlı getirdiler. Onlar hep oturuyor. Onlar bir gitsin bakayım. Kiralar birden düşer.
Konut fiyatları uçtu.
Yani sabit maaşlı biri ev alabilir mi?
Alamaz. Mümkün değil. O iş bitti.
Şu an ne kadar daire fiyatları ortalama?
Şu an daire fiyatları 2 artı 1'ler 700'den başlıyor. 3 artı 1'ler 1, 1,5 yerine göre gidiyor.
Milyon.
Tabii.
Kiralar ne kadar abi?
Kiralar da 1,5'tan başlıyor.
Peki şu an asgari ücretli emekli sabit maaşlı kirada oturabilir mi?
Mümkün değil, oturamaz.
Lan ne yapacak abi size?
Ne yapacak? Değiştirecek. Bu gömleği değiştirecek.
Değiştirsin. Nasıl değiştirecek?
Değiştirecek. Vatandaş akıllını kullanması lazım.
Ne yapabilir abi? Gıda pahalı, kiralar pahalı, fatura...
Her şey pahalı. Her şey bitti abi. Türkiye'nin işi bitti. Türkiye 20 sene geriledi. 20 sene geriledi Türkiye.
Yani asgari ücretlinin bir oturacağı ev var mı?
Yani çok nadir kırsal kesimlerde, ulaşımın olmadığı yerlerde zor. Aynen öyle.
Niye artış oldu?
Bilmiyorum yani. Şu anda bilmiyorum.
Sizin eviniz kira mı?
Yani benim hem kendimin ama daha çok borcu var.
Yeni mi aldıydınız?
Yeni aldıydım. Ha şu anda olsa alamam yani. Şu an.
Kaça almıştınız abi?
Bayağı oldu alalı yani.
Şu an sizin daire fiyatı ne kadar arttı? Kaç kat arttı?
Hemen hemen 3 katı arttı.
Oh.
Belki daha fazla yani.
Şu anki gelirinizle alabilir miydiniz?
Mümkün değil. Şu anda ben emekliyim. Bak çalışmasam olmuyor. Şurada çalışıyorum. Şu kamyonda kullanıyorum bak.
Çok ucuz.
Ucuz mu?
Evet.
Yani kirada mı otur?
Kiralar ucuz. Konut fiyatları çok pahalı. Yeniler.
Peki alabilir miyiz şu an?
Alamayız. Neyle alacağız?
Kiralar nasıl?
He?
Kiralar.
Eski kiracılar ucuz oturuyor. Çıkaramıyoruz da.
Yeniler.
Yeniler pahalı.
Yeniler pahalı.
3,5, 4.
Niye çıkartmak istiyorsunuz abla?
100, 1 milyara oturuyor.
1 lira. Fazlasını veremiyordur.
Vermez olur mu? Verirler. Markete nasıl veriyorlar?
O mecbur.
Ona hiç itiraz etmiyorlar.
Kaç yapmak istiyorsunuz kirayı?
He?
Kaç yapmak istiyorsunuz?
1,5, 2 olabilir.
İki katı yani.
Evet. Ama market 3-4 katladı.
Peki niye böyle yükseldi sizce?
Dış ülke savaşta ondan herhalde.
Yani dış ülkenin savaşı bizim kiralar niye etkiliyor?
İşte pahalılık olunca onlara da vuruyor diyorum ben.
2, 3 katına çıktı her şey yani. Bugün emekçinin emeği eridi. Yani piyasada her şeye %300 zam geldi. Asgari ücrete %50 zam geliyor. Piyasaya %300 zam geliyor.
Konut fiyatları da arttı.
Tabii yani ya bugün mesela 300 bin liralık bir konut şimdi 1 trilyona yaklaştı. 800, 900, 1 trilyon.
Kiralar abi?
Kiralar da yani 1000 lira kira 2000 lira oldu, 2500 lira oldu, 3000 lira oldu.
Eskiden emekli olan bir daire alabiliyordu. Hatta bazen iki daire. Şu an mümkün mü abi?
Vallahi ömür boyu daire alamaz yani. Çalışan da alamıyor,
Emekli olan.
emekli de alamıyor. Yani şimdi emeklinin de emeği eridi, işçinin de emeği eridi. Ticaret yapan adam bugün 100 lira aldığı şeyi 300 lira satıyor. Yani vicdansızlık bu. Böyle bir şey olamaz.
Onlar da dolar arttı, işte maliyetler arttı diyor.
Ya kendi planları, kendi yani bugün bir plan uygulayıp kendi aralarında kendi servetlerini 2-3'e katlayıp alt gelir grubu yani fakir fukara vatandaş gittikçe fakirleşiyor, zengin de zenginleşiyor yani. Böyle bir düzen var yani.
Kiraları soruyorum.
Yurt dışında yaşıyorum, kusura bakmayın, çok fazla bilgim yok.
Yani bu Türkiye'de yaşamıyor musunuz?
Türkiye'de değil, yurt dışında yaşıyorum.
Yaşıyorsunuz.
Evet.
Şunu sorayım. Kriz dünyada var. Avrupa bizden daha kötü deniliyor. Sizce nasıl?
Benim gördüğüm kadarıyla yanlış bir söylem. Ben Polonya'da yaşıyorum. İllaki enflasyonun hissediliyor, orada da hissediliyor ama bu kadar değil. Burada ya birazdan şu şekilde göstereyim, alışverişten geliyorum. Yani inanılmaz fiyatlar, bu kadar olmaması gerekiyor.
Polonya'da enflasyon kaç?
Şu anda %7.8.
Daha önce kaçtı?
%2'lerdeydi. Zaten olması gereken, ben kendim de finansçıyım zaten, finans müdürü olarak çalışıyorum.
%2'lerde yani 3.
Olması gereken zaten %2'dir. Eğer dünyadaki beklenti hani olduğunu %2 civarında olması gerekiyor zaten.
Şimdi Polonya demir perde ülkesiydi. Komünizm yıkıldı. Durumu bizden kötüydü. Şu an nasıl?
1989 yılında Solidarność hareketleriyle demir perde ülkeliğinden çıktı tabii ki de. Kapitalist bir sisteme geçti. Nasıl Türkiye Marshall yardımlarıyla geçmişse. 2004'te Avrupa Birliği'ne katıldıktan sonra büyümeleri çok daha hızlandı. Yaklaşık eksponansiyel bir şekilde büyümeye başladılar. Yani logaritmik olarak büyüdüler. Ama Avrupa Birliği etkisi mi vardı yoksa kendileri mi çalışarak yaptılar? Ben bizzat kendim gördüm. Çalışıyor insanlar, çalışıyor. Kesinlikle çalışıyorlar.
Hayat şartları nasıl abi orada?
Şimdi hayat şartlarını şu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Burada insanların %45'in Türkiye'de bildiğim kadarıyla %45 ile %55 arasında gidip gelir zaten asgari ücretle kazanan insanlar. Ama orada yaklaşık yüzde sadece 10 olduğu için, yani %10 sadece insanların asgari ücret kazandığı için hayat şartları zaten çok yüksektir. Yani asgari ücretle çalışan bir insan bile yani çok gayet evini kiralar, ailesini geçindirir. Yani herhangi bir problem yaşamaz çok fazla.
Yani düne kadar komünizm altında ezilmiş, İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in ezdiği Polonya şu an bizi geçmiş mi?
Şu anda gayri safi milli hasıla olarak zaten iki katına, yok iki değil üç katı, üç katında Türkiye'ye göre.
Peki sizce bizdeki durum niye böyle? Yani niye biz kötüyüz?
Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Özellikle finans üzerine, yüksek lisansımı da zaten onun üzerine yapmıştım. Ekonomi politikalarımız yani fazlasıyla kötü maalesef. Yani ben herhangi bir siyasetten çok da fazla şey yapmam zaten, haz etmem. Yani siyaset farklı bir şeydir. Ama ekonomi siyasetin elinde olduğu için maalesef bu şekildeyiz. Bu söylemlerle olmaz. Zaten herhangi bir şekilde iktisadi politikalara uymayan, yani politikaların dünyaca ispatlanmamış politikaların uygulanması intihardan başka bir şey değildir. Zaten bunu zaten görürsünüz. Muhtemelen Haziran veya Temmuz aylarında muhtemelen yaklaşık 1000 puan bir faiz artırımı olur muhtemelen.
Yani yanlış politikaların sonucu mu?
Muhtemelen.
Çok yüksek.
Yani şu an bir sabit maaşlı bir ev alabilir mi abi?
Biraz zor.
Ne kadar şu an ev fiyatları?
Valla 1000 lira falan civarlarında. 1 trilyon ya.
1 trilyon lira.
Tabii.
Yani çalışsa da.
Çalışsa da <laughs> herhalde bir 100 yıl da çalışsa alamaz yani.
Peki kiralar nasıl?
Kiralar şu anda yüksek yani. Geçen yıl 1000 lira falandı yani civarlardaydı. Şu anda 2000, 2500. Yani biraz da semtlere göre değişiyor. Mesela burada adliye var. Adliyenin oralarda çok daha yüksektir yani kiralar.
Selçuklu bölgesi de bayağı yüksek.
Yani orası tabii.
Peki şu an bir emekli asgari ücretli kirada otursa geçimini sağlayabilir mi?
Bir emekli aldığı şu anda 2500 civarlarında. Değil mi? Emekli. Sigorta emeklisi veya 3000 yani.
Sigorta. 2500-3000 lira, evet.
Bir kirayı düşünsen 2500 lira yani adam ne yiyecek ne içecek yani. Zor yani, sıkıntı.
Niye bu noktaya geldik sizce?
Ya biraz da dünyanın Türkiye'nin dışında olan şeylerden dolayı oldu yani biraz daha fazlası.
Konut fiyatları ve kiralar şu anda Normal demeyelim de biraz daha piyasaya göre fiyatlar yüksek.
Peki şu an bir emekli, bir memur, asgari ücretli konut alabilir mi?
Yani tabii şu şartlarda çok zor. Ama Allah'tan umut kesilmez. Bu böyle devam edecek diye bir durum yok.
Peki kiralar nasıl abi?
Kiralar 1.750'den başlıyor Konya'da. Tabii müstakil evlerde biraz daha aşağıda.
Yani bir asgari ücretli emeklinin kirada oturarak geçinmesi mümkün mü sizce?
Asgari ücretli emeklinin kirada oturduğu zaman ya şimdi şöyle söyleyeyim ben. İlla ki zorluklar çekecektir ama geçinilir. Niye geçinilmesin? Şükrettikten sonra ha şimdi ben bazı sokak röportaj yapan arkadaşlara duyuyorum. Şükretmek nedir diye böyle tövbe aşağı kelimeler kullanılıyor. Yani şükretmek lazım. Elhamdülillah bu böyle sürmeyecek. Bunu kesinlikle altını çizerek söylüyorum. Bu böyle sürmeyecek. Muhakkak yani bunun bir sonu olacak. Düzelecek elhamdülillah.
Ne zaman düzelir abi?
Vallahi tahminim bu süreç şimdi zaten ne zamandan beri başladı? 2 seneden beri, şu pandemi döneminden beri. Ha pandemi öncesi ben böyle bir sıkıntı yoktu. Ha, ama pandemiden dolayı süreç biraz daha sıkıntıya geçti. Ama Allah'ın izniyle bu 7-8 aylık süreçte ben düzeleceğini tahmin ediyorum.
Mesela tabii çok geçen sene biz mesela diyeceğim 9 lira oturuyor. Ben şahsi bir tane bir oğlum kirada oturuyor. Adam 1200 yaptı, adam daha razı değil. Yani adama kalırsa 2,5 milyar, 2 milyar aşağı değil. Menemen belediyenin o tarafa oturuyor biz. Kira konutlar çok pahalı. Bir de üstelik de sen kira konutlar dediği zaman da dükkan kirası da çok. Şimdi adam diyor benim dükkan kirası mesela ben 6 milyona oturuyor. Adam diyor zaten ev 4 milyona. Benim kirada 8-9 milyon.
Peki gelirlerimiz de o kadar arttı mı?
He. Ya gelir artmadı, gelir gitti zaten. Ben kendim lokantacıyım esnaf olarak. Ben tarım yağı kullanıyorum. Şimdi diyor çiçek yağı balı, çiçek yağı balı değil. Tarım yağı şu anda 850 bin lira. Tarım yağı. Biz tarım yağı da yemekte kullanıyoruz. Ben kurucu Mehmet Ağa var ya, onun sahibiyim ben. Sen beni iyi yakalamış da. Kurucu Mehmet'in sahibiyim araba olmasına. Biz tarım yağı kullanıyoruz. Tarım yağı şu anda geçen sene ben 160 milyona tarım yağı alıyordum. Şu anda tarım yağı 850 bin lira, 750 bin lira aşağı değil. Salça, tuğal salça ben 38'e alıyordum. Şu anda 80-70 milyona aşağı değil. Şimdi abi söyleyeyim, sen her gün sen yemeği zam yapamaz ki. Şimdi zam yaptığı zaman müşteri gelmez. Müşteri gücü yetmez. Şimdi biz tavuk takıyor şu anda. Tavuğun geçen sene ben 15 milyona tavuk alıyordu. Ben döneri 6 milyona veriyordu, para kazanıyor. Şu anda ben tavuk, o döneri 10 milyona veriyorum. Tavuk 45 milyona alıyorum. Ayran. Ayran ben 13 milyona alıyordu ayran. Şu anda 38 milyon. Ayran şimdi 4 milyon. Döner 10 milyon. Yani birbirine hiçbirine uymuyor ki yani.
Peki şu an daire fiyatları ne kadar oldu abi?
Ya daire fiyatları şimdi geçen sene ben daire aldım. Ben 160-180'e daire alıyordum. Şu anda o aynı o yerde ben sordum 600 milyon, 550 milyon. Adam diyor maliyeti çok.
Peki şu an bir emekli, asgari ücretli memur
Ha emekliye sor, ben zaten emekliyim.
alabilir mi?
Emekliyim ben. Ben 7000 gün yatırdım. Esnaf olarak sonra Bağkur sigortayı çevirdim. 7000 gün yatırdım. Ben 1 milyar, 2 milyar alıyordu. Tayyip Erdoğan dedi, size müjde dedi. Ben de sevindim. Müjde bize vereceğim. 1,5 milyon alan 2,5 aldı. Bizimki de 2 milyar 600 oldu. Ben <laughs> 7000 gün yatırdım. Ben 2 milyar 300 oldu. 2 milyar 600 oldu.